E, merhaba, e, ismim Ersen Duyar. E, ticarete iki bin üç on ikinci ayın on ikisinde başladım. Ama e, sektörün içinde ambalaj grubuna iki bin yedi yedinci ayda başladım. Kağıt bardak üretimini on yıldır yapan bir işletmemiz var. E, Batı Kalkınma Ajansı'ndan almış olduğumuz makina desteğiyle şirketimizin e, sağlamış olduğu avantajlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Makine parkurumuzu yeniledik. Bu tabii bizim için e, üretici ve müteşebbis olarak verimli bir e, güç artışı oldu. Makinaların teknolojik bakımdan yenilikçi olması e, hem kalitemizi e, hem ürün e, standartlarında e, verimliliği artırdı. E, almış olduğumuz üç adet makinenin e, üretim kapasitesi saatte dört yüz elli adet bardak üretmek. E, ama onun karşılığında eski kullanmış olduğumuz iki bin on üç yılında işe başlarken almış olduğum e, bardak makinelerinin saatte kapasitesi e, iki yüz on iki yüz yirmi e, dakikada iki yüz yirmi iken şimdi Batı Kalkınma Ajansı'nın vermiş olduğu destekle almış olduğumuz makineler dakikada dört yüz elli adet bardak üretiyor ki bu da eski üretimimizin tam iki katı, hatta iki katından da fazla. Batı Kalkınma Ajansı'na da ayrıca çalışan tüm ekibine de e, teşekkürlerimizi bir borç bilerek e, hoşça kalın demek istiyorum.